Selamun aleyküm millet. Yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ekrandan da gördüğünüz üzere yan hesabımdayım. beş tane inşaatçım boşta, laboratuvarım boşta. Bu arada sizlere güzel bir tane haberim var. İnşallah bunu da söyleyeceğim. Yıldız bonusumuz mevcut. İnşallah bu yıldız bonusunu tamamladıktan sonra bir tane daha yıldız bonusumuz olacaktır diye düşünüyorum. Yanlış bilmiyorsam.
Aynen aynen.
Ordum var, şöyle sizlere göstereyim. Bebek ejderha kullanacağız. Güzel bir şekilde köylere saldırı yapacağız. Ganimet kasacağız. İnşaatçılarımı çalıştıracağız. İnşaatçıları çalıştıracağız bu arada. Ve karanlık tarafa da bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Allah'ın izniyle. Millet, zaman kaybetmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Kanalıma abone olmayı... Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ve videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Ee, ve kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlarım varsa videoya bir tane beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmasınlar. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Millet, zaman kaybetmeyelim. Hızlı bir şekilde başlayalım.
Tabii efendim.
Evet millet, güzel bir tane köy buldum. Camı bu arada kapattım. Ses e, algılamasın e, telefonun mikrofonu. Güzel bir şekilde devam edelim. Bu köye saldıracağım. Millet, elektromuz var ve ben e, klan kalesine bir tane deprem büyüsü aldım. Neden deprem büyüsü aldım? Şimdi şöyle bakın. Bak, bunu göreceksiniz. Deprem büyüsünü bunun için aldım. Şöyle bir, iki, üç tane buraya. bir, iki, üç tane buraya. Tamam. Şöyle bir, iki, üç tane de buraya yolladım. üç tane bizim hava savunmasını almış olduk. Bebek ejderhalarla şöyle arka taraftan başlayalım. Şöyle birini şuraya, birini şuraya, biri buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Bu arada belediye binası dokuzda ganimet kasmak için bebek ejderhaları tavsiye ederim sizlere. Zaten bunun videosunu yapmıştık ordu olarak. Kullanmak isteyen arkadaşlar, yani ganimet kasmak isteyen arkadaşlar varsa belediye binası dokuz sularında bebek ejderha kullanacaklar. Şunu da söylemek istiyorum ki belediye binası dokuz sularında fazla takılmayacağım, takılmayacağım. Maksimum bir hafta on gün falan süremiz var. İnşallah güzel bir şekilde, bomba gibi bir şekilde, bu arada büyülü öğeleri göstereceğim sizlere. Güzel bir şekilde e, geçiş videosu, yükseltme videosu olacaktır. Belediye binası ona doğru. Elektro nerede kullanalım? Hmm, bir bakayım.
Bak bak!
Tamam, belediye binasını alacağız. Sorun sıkıntı yok. Elektroyu da şu noktada mı kullan? Nerede kullansam bebek ejderhalara daha... Tamam ya, elektroyu bekletelim. Sorun sıkıntı değil. Zaten on tane bebek ejderhamız var. Bir tane belediye, şöyle bir tane bu Tesla'ya, bir tane de bu Tesla. Tamam, tam istediğim yere gitti. Ee, güzel bir şekilde. Şöyle bir tane buraya. Barbar Kral'ın yeteneğini kullandım. Divara kilitlenmişti. Tamam. Ee, galiba elektroya ihtiyaç kalmayacak. Şöyle bir tane buraya. Tamam, şu Tesla'ya e, gidecekti. Belediye binasına gitti. Sorun değil. O da bizim. E, kraliçemiz tam can hayatta. Özelliği elimizde. Barbar Kral'ın özelliğini kullanmıştık ama yarı can da var. üç tane bu arada bebek ejderham var. Tamam. Tamamladık. Kraliçenin yeteneğini şöyle şunu da yolladım. Elimizde kalmasın. Ordu bozuluyor ondan sonra.
Bozulmuyor da zaten spam e, taktiği gibi bir şeyler yapıyoruz. Bu arada dünkü videoda elektro kullandım. Yaklaşık iki yılın ardından elektro saldırısı yaptım. Güzel bir şekilde saldırılar yaptık millet. İzlemeyen arkadaşlara tavsiye ederim. Bu videodan önceki videoyu izleyebilirler. Güzel şekilde saldırılar çıkarttık. Bence beğeneceksiniz. Bu arada videoya tıklayıp da beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız.
Aynen aynen.
Şimdiden teşekkürler. Millet biraz konuşayım, ondan sonra saldırıya devam ediyoruz. Zaten İnşaatçı tarafında pek fazla bir şeyimiz kalmadı. Sorun sıkıntımız biraz bizim kahramanlarda var. Ama şunları da halledeceğiz zaten. Ee, Barbar Kral'ın dört, Okçu Kraliçenin üç seviyesi kalması lazım. Halledeceğiz şunu. Ee, sıkıntı problem yok. Laboratuvar tarafında sizlere güzel bir haberim var. Laboratuvarı bitirdik millet. Güzel şekilde bitirdik. Ne zaman bitirdim, nasıl bitirdim kendimin de haberi yok. Ee, kendim de bilmiyorum ama bir baktım ki laboratuvarı bitirmişiz. Ee, güzel bir şekilde yararlandık bu arada. Ee, biz burada laboratuvar eğitim iksiri falan da e, hızlandırma falan kullandık. Onun için bence bu yere gelip çıktık diye düşünüyorum. Laboratuvar tarafında da e, artık işimiz bitti. Belediye binası on sularında devam edeceğiz artık laboratuvara. Millet e, keseyim mi videoyu, kesmeyeyim mi? Tamam ya, kesmeyelim. Şöyle orduyu yeniden eğit dedim. E, takviye ekleyelim. E, zaten güzel köy buluyorum üç dört köy arasında, hem de o zaman zarfında konuşmuş oluruz. Asıl köyde işler güzel ama ligden bu arada konuşayım. Lig berbat gidiyor. Lig düşeceğiz. yüzde doksan dokuz nokta dokuz e, lig düşeceğiz. E, problem değil. Sıkıntı değil. Toparlarız diye düşünüyorum ve buraya saldıracağım sizlerle birlikte. E, tamam, buraya saldıralım. Şöyle. Bekleyeceğim bu arada. Kraliçe gelsin. Gel kraliçe, gel gel gel. Şöyle kullandım. Şöyle bir, iki, üç tane şuraya gönderdim. Şöyle. Bu arada köy ölü. Şöyle göstereyim. X yaylarının okları yok. Onun için ölü olduğunu görebiliyoruz. Şöyle üç tane de şuraya gönderdim. Tamam, dört tane olsun. Sorun sıkıntı değil. Şöyle başladım bu arada spam'a. Köyün dört tarafına spamlıyorum. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya, bir tane de buraya. Camı kapattım. Cidden ses falan e, gelmedi. Ambulans mıydı, polis miydi, neydi ya, bir anda siren yaptı. Ne oluyor lan dedik. Tamam. Barbar Kral kraliçe nereden gönderelim? Barbar Kral ardından kraliçe. Barbar Kralı bu arada tank gibi kullanıyorum. Nasıl yani? Golem rolünü <laughs> oynuyor benim için. Ardından kraliçeyi yolluyorum. İşte birbirini tamamlıyorlar yani. Bence Barbar Kral'la kraliçe bir kombin yapılmalı. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya. Elektroyu tam şu kara iksir sondasına doğru gönderdim. Tamam. Büyücü kulesini alırız inşallah diye düşünüyorum. Havanı alacağız bu arada. Tamam. Elektro güzel iş çıkarıyor. Bir tane daha vur koçum. Mükemmelsin sen. Mükemmelsin.
Aslanım! Aslanım benim!
Barbar Kral'ın yeteneğini kullandım. Divara kilitlenmiştiler. Tamam. Duvarı açtık orada.
Tamam. Bayağı fazla şekilde tamam dedim bu arada galiba. Şöyle buradan da bebek ejderhalara s-, e, spamladım gitti. Elimizde kalmasınlar. Okçu kraliçenin yeteneğini kullandım. Buradan da üç yıldızı çekmiş oldu. Güzel bir şekilde beş yüz bin, e, kadar da altın iksiri almış olduk buradan da. Tamamdır. Ha, bakalım neyimiz var burada. Burada pek fazla bir şeyimiz yok. Ee, buradan klan kalesini toparlayacağım. Millet şu bulaşalım mı? Ha, bulaşacağız da sıkıntı yaşayacağız. Kalsın şimdilik. Ee, bu büyülü, büyülü neydi ya? Ee, günlük yıldız bonusu. Tamam. Büyülü öğe demişken büyülü öğeleri göstermeyi de unutmayın. Ondan sonra inşaatçılara geçeceğiz. Gördüğünüz bütün, e, büyülü öğelerim var. Her şeyin kitabından başka bir de bizim burada altın rünümüz yok. Bunu keşke sevgililer günü geldiği zaman alırdım da. Ama unuttum, almadım. Ana hesabımı almıştım ama buraya yanlış yaptım. Salaklık yaptım. Buraya almadım. Keşke buraya da alsaydım. Allah! Ee, problem değil. Bizim canımız sağ olsun. İnşallah burada da güzel bir yükseltme videosu yapacağız. Millet başlayalım o zaman inşaatçılar, inşaatçıdan. Ee, inşaatçılardan. Barbar Kralı yollayacağım. yirmi yedi seviye gitsin. Zaten Barbar Kral'la kraliçeyi aynı götürelim. dokuz bin kara iksirimiz kaldı. Dursun orada. Kara iksir sondası. Ee, elimizde iksirimiz varken yükseltmeye aldık. Ee, başka pek fazla zaten burada bir şey yok. Güdümlü hava mayını dokuz yüz bin. Yükselt. Şöyle bir tane daha yükseltebiliyoruz mu? Tamam, bir tane daha güdümlü hava mayını yükselttim. dokuz yüz binde buna bayıldık. Son olarak da ne yükseltelim? Altın madeni diyor. Burada yaylı tuzak var. İskelet tuzağı, iksir toplayıcı. İksir toplayıcıdan şansımı kullanmak istiyorum. İksir toplayıcıyı da yükselttim gitti. Yani bu tarafta bizim kalan, e, yan hesabımızda kalan sıkıntılarımız, e, altın, e, madenleri, iksir toplayıcıları. Bir de, e, tuzaklar falan. Başka hiçbir şey yok. Bu arada başkent saldırısı kalıyor. E, onu da yapacağım. Millet bu tarafta saldırı yapmak istemiyorum. Bakayım burada yükseltebileceğim bir şey var mı? Yükseltirim, yükseltemezsem de e, videoyu yavaştan bitiririz. Bu tarafta ben, e, depoları yükseltiyorum. Ondan sonra inşallah belediye binası sekize doğru geçiş yapacağız. Onun videosunu da yaparım. İnşaatçı binası sekize doğru tabii ki de. İksir toplayıcı, fırın, ezici, çoklu havan. Hayır. Burada, e, yükseltebileceğim bir şey. Otto'nun karakolunu yükseltelim mi? Hayır. Şimdilik beklesin. Burada yükseltebileceğim bir şey yok millet. Burada videodan sonra kasarız diye düşünüyorum. O zaman yavaştan millet videoyu sonlandıralım. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa, e, kanalıma abone olmayan dostlarım varsa kanalıma abone olarak ve videoya bir tane beğeni bırakarak bana destek vermiş olabilirler. E, bana destek vermiş olursunuz. Beğeniler cidden çok önemli. E, beğeni atmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden, e, desteğiniz için canı gönülden teşekkür ederim. Millet o zaman, e, videoyu sonlandıralım. Hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın diyorum. İnşallah yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.